Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bürhanlardan Cenab-ı Hakk'ı gösteren yirmi ikinci sözün bürhanlardan devam ediyoruz. Evet, gel bu müteharrik, hareketli antika sanatlara bak. Bunlar antika sanatlar hayvanlara ve insanlara işarettir. Zira hayvan şu alemin küçük bir feristesi ve mahiyeti insaniye şu kainatın bir misal-i musağara olduğundan, küçük bir numunesi olduğundan adeta alemde ne varsa insanda numunesi vardır. Yani kainat küçülsek aynı insana benziyor. İnsanı büyütsek aynı kainata. Kainatta ne varsa insanda var. Yani insan kainatın küçük bir neyi? Prototipi, küçük bir numunesi şeklinde Cenab-ı Hak mucize olarak öyle yaratmış. Her birisi öyle bir tarzda yapılmış, adeta bu koca sarayın küçük bir nüshasıdır. Bütün bu sarayda ne varsa o küçük müteharrik makinalarda bulunuyor. Hiç mümkün müdür ki bu sarayın ustasından başkası birisi gelip bu acep sarayı küçük bir makinede derc etsin? Yani şimdi bir dinsiz ateistin vücuda sahip çıkması, vücut benim demesi kadar komik bir şey olmadığı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü kainatı bilecek, görecek, bunun küçük bir numunesini kendi vücudunda derc edecek, değil mi? Böyle bir şey olması mümkün? Elbette değil. Bu neyi gösteriyor? Kainatı kim yaratmışsa büyük mikyasta, küçük mikyasta senin numuneni aynı zat, aynı zat yaratmış. Bak, bazen örneklerle anlatıyoruz mesela. Ama kainatta ne var mesela? Ümmül kitap, ana kitap. Yani hafıza. E, kainatın hafızası. Kainattaki bütün kader programının olduğu kayıt, ana kayıt. Bunun karşılığı insanda hafıza olarak var. İnsan hafızası, insan zekatı. Aynı şekilde ruhlar alemi var. Alemi ervah dediğimiz. Bizde onun karşısında ne var? Ruhumuz var. Şeyatin alemi var. Şeytan alemi. Bizde ümmi şeytaniye var. Yani bize gelen şeytanın vesvesesi var. Aynı şekilde mesela yeryüzü yüzde yetmiş beşi biliyorsunuz su. İnsan vücudu yüzde yetmiş beşi, su yüzde yirmi beşi işte yine elementler. Yeryüzündeki topraklar gibi. Birbirinin aynısı. Mesela yeryüzünde neler var? Ormanlar var. Bizde ne var? Onun karşılığı saçlarımız, sakallarımız var. Yeryüzünde ne var? İşte sular, çeşmeler var. Bizden gözyaşları, değil mi? Yüzümüzden akan terler, sular var. Yer altında neler var? Mesela efendime söyleyeyim.
Kaynaklar var. O kaynakların yerinde bizde ne var? Kan mecraları, damarlar var. Yani toprağın altında ne var? Gayalar var. Bizde ne var? Kemikler var. Şimdi bak. Eğer insanı kıyas edersen kainatla ne aslında birebir model olarak aynı olarak yaratılmış. Demek ki insanı kim yaratmışsa kainatı yaratan zat da aynı zat olmak lazım. Yoksa vücut benim demek, değil mi? Boş laf. Senin olduysa o vücudunla ilgili bütün yaratma sistemi ve kainatla yaratma sistemi ne yapman lazım? Bilmen lazım. Hiçbir şeyden haberin olmadan vücut benim deme şansın yok. Evet. Hem hiç mümkün müdür ki bu sarayın ustasından başka birisi gelip bu acip sarayı küçük makine derc etsin? Hem hiç mümkün müdür ki bir kutu kadar bir makine bütün bir alem için aldığı halde tesadüfi veya abes bir iş içinde bulunsun? Bakın organlarımıza çocuklar şimdiye kadar tıbbın araştırdığı eskiden bir bademcikle biliyorsunuz apandisi ne zannediyor insanlar? Ya bu işe yaramıyor. Bana da kesiyorlar. Ameliyatla atıyorlardı. Fakat şimdi zamanla anlaşıldı ki hem bademcik hem de apandis çok önemli organlardan birisi. Birisi bağırsaklardaki değil mi, bütün mikrobik e, süzgeçliği yapıyor. Bunları temizliyor. Bademciklerden değil mi, ağızdan, boğazdan giren hava içerisindeki, gıdalar içerisindeki bütün mikropları ne yapıyor? Temizliyor. Şimdi bunların alınması insan sağlığını tamamen ne atıyor? Riske atıyor ve sıkıntıya atıyor. Demek vücutta bir tane abes işe yaramayan organ bulmak mümkün değil. Bu da neyi gösteriyor? Her şey mükemmel bir hikmet içerisinde, ölçü içerisinde abesle yaratılmış değil mi? Bir varlık vücutta, kainatta asla yok. Bulamayız. Demek bütün gözün gördüğü ne kadar antika makineler var, o gizli zatın birer sikkesi hükmündedirler, mührü. Belki birer dellal, birer ilanname hükmündedirler. Lisan halleriyle derler ki, biz öyle bir zatın sanatıyız ki, bütün bu alemin, alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle, kolaylıkla icra ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Zaten kolay yaptığını nerede gösterir? Demin dediğimiz gibi bir yumurtanın civcive dönmesi ne kadar kolay, ne kadar basit. İşte insanın vücuda, dünyaya gelmesi, hiç el değmeden, ana rahminde annenin tasarrufu yok, babanın tasarrufu yok değil mi Rabbim için? Ne kadar kolay. Bunları böyle kolaylıkla yaratan Rabbim değil mi? Bir bahar mevsiminde koca baharı değil mi? Cenab-ı Hak ne kadar kolaylıkla yaratıyor. Bir bakıyoruz her taraf yeşillenmiş değil mi? Sümbüllenmiş, çiçeklenmiş, mahluklar canlanmış. Yani halbuki kışta bakıyorsun şu anda bakın hiçbir canlı kalmıyor. Yaza doğru bütün canlılar birden çıkıyor. Rabbim için her şey gayet kolay. Halbuki bir sineğin kanadını koparsak bütün dünya operatörleri gelse yerine ne yapamaz? Takamaz. Bir ağacın yaprağını koparsak Yerine takma şansımız yani bu kadar aciz. Yani Allah ne kadar kolay onları yaratıyor. Hepsini de canlandırıyor. Evet. Biz öyle bir zatın sanatıyız ki bütün insan halleri kainat diyormuş. Biz öyle bir zatın sanatıyız ki bütün bu alemimiz, e, alemimizi bizi yaptığı ve sonra icat edip yapabilir bir zattır. Dördüncüsü, ey inatçı arkadaş, gel sana daha acayibini göstereceğim. Bak bu memlekette bütün işler, bu şeyler değişti, değişiyor. Bir halette durmuyor. Dikkat et ki bu gördüğümüz camit cansız cisimler, hissiz kutular birer hakim-i mutlak suretini aldılar. Adeta her bir şey bütün eşyayı hükmediyor. İşte bu yanımızdaki makineye bak. Neymiş o makine? Makine meyvedar ağaçlara işarettir. Çünkü güzel tezgahları, fabrikaları, incecik dallarında taşıyor gibi hayret numa çiçekleri, meyveleri dokuyorlar, süslendiriyor, pişiriyor, bizlere uzatıyor. Halbuki cam ve katran gibi muhteşem ağaçlar kuru bir taştan tezgahına atmış, çalışıp duruyorlar. Mesela üzüm de öyle. Pek çok mesela çam, katran gibi ağaçlar da öyle. Taşlarda, gayalarda veya kumun içerisinde, değil mi? Kumun içerisinden suyu nereden bulacak mesela üzüm çubuğu? Kumun içerisinde en güzel üzümleri veriyor, en leziz üzümleri veriyor. Mesela hurma ağacı, değil mi? Çölde hurma ağacı diyor ki en tatlı, en lezzetli meyveleri veriyor. Yani zeminine bakıyorsun, alakası yok. Çam ağacına bakıyorsun, gayaların içerisinden çıkmış, kay, kayadan nasıl parçalayıp kayayı delip çıkıyor, akıllar izah etmiyor. Yani bunların her biri aslında mucize. Güya emrediyor. İşte o tezinata ve işlemelere lazım ve levazımat ve maddelere uzak yerlerden koşup geliyorlar. Yani bu ağacın ihtiyacı olan her şey onun ayağına gönderiliyor. Su ona geliyor, hava ona geliyor, madenler ona geliyor. O sadece ellerini açmış semavata ne yapıyor? Dua eden, tevekkül eden, <laughs> değil mi? Bir insan gibi böyle bekliyor yani. Cenab-ı Hak'tan rızkını gönderiyor. İşte oraya bak. O şuursuz cisim güya bir işaret ediyor. Hububat. Neymiş o şuursuz cisim? Hububata, tohumlara, sineklerin tohumcuklarına işarettir. Mesela bir sinek bir kara ağacın yaprağında yumurtasını bırakır. Birden o kuru ağaç, koca kuru ağaç, kara ağaç, yaprakları o yumurtalara bir rahm-ı mader, bir beşik, bal gibi bir gıda ile dolu bir mahzene çeviriyor. Biliyorsunuz değil mi? Onun böyle bazı ağaçlar o böceklerin yuvalarıdır. Yuvarlanırlar bunlar. Bunların meyveleri yok. Bunların meyveleri o hayvanlar. Onlara yuvarlanıyor. Onlara yuvaya çevriliyor. Bir de yapraklarından bal gibi ne akıtıyor? Bir şurup akıtıyor. Ta o hayvanlar ondan ne yapsın?
Yesin diye. Yani böcekle ağaç bir ne içinde? Alışveriş içerisinde. İzahı var mı? Bir izahı yok. Ya ağaç o böceği nereden bilir? Ona niye merhamet ediyor? Onun için o bal gibi şerbeti niye diyor? Niye ona yuva yapıyor? Yani bunu neyle izah edeceksin şimdi? Yani aklı yok, şuuru yok, görmesi yok, bilmesi yok, değil mi? Neyi gösteriyor? Yine bir mucize gösteriyor. Bilen bir zatı. Bilen, o mahlukata acıyan, şefkat eden, merhamet eden, bak o ağaca ona annelik yaptırıyor. Değil mi bak? Yuva ve anne hükmünde orada o gıdasını alıyor ve yetişiyor. Bir mucize. En büyük bir cismi kendine hizmetkar ediyor. Kendi işlerine çalışıyor. Daha başka şeyleri bunlara kıyas et. Adeta her bir şey bütün bu alemdeki hilkatleri dışarı musahhar ediyor. Eğer o gizli zatı kabul etmezsen, bak mesela balinalar var biliyorsunuz, dev gibi. Balinalar ağızlarını açıyorlar, küçük balıklar var biliyorsun değil mi? Diş fırçası vazifesi görüyor. Biliyor musunuz onları? <laughs> Giriyorlar onlar tık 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 tık. Ağzının arasındaki bütün köpek balıklarının onları temizliyorlar onları. Onlar onları hiç ellemiyor. Böyle açıyor ağzını. Bunlar giriyor tıkır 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 temizliyor. Mesela gene küçük kuşlar var böyle. <clears throat> Bu fillerin veya büyük hayvanın, gergedanların parazitlerini yiyorlar. Geliyorlar. Onlar onları hiç ellemiyor.
Timsahın ağzındakiler.
Onları da temizliyorlar. Bak yani. Bunların izahı var mı? <laughs> Gidiyor temizliyorlar. O da ağzını açıyor. Bunu yapacak vazifeyi yapıyor. Halbuki canavar yani. Yapar mı böyle bir şey? Yapmaz. İkisini işbirliği yaptırıyor Allah Teala yani. Onu diş fırçası gibi <laughs> vazife vermiş. O da gidip vazifesini yerine getiriyor. Demek ki bütün bitkiler, hayvanlar arasında muazzam bir ne var? Alışveriş, işbirliği var yani. Bu işbirliği olmasa canlıların yaşaması mümkün değil bak. Eğer o gizli zatı kabul etmezsen, bak ne diyor? Adeta her şey bütün bu alemdeki hakikatleri musahhar ediyor. O gizli zatı kabul etmezsen, yani bu programı yapan, bunları böyle çalıştıran, programlayan, terbiye eden zatı kabul etmezsen, bütün bu memleketteki taşında ve toprağında, hayvanında, insana benzer mahluklarda o zatın bütün hünerlerini, sanatlarını, kemalatlarını birer birer o şeylere vereceksin. O zaman o canlara vermen lazım. E canlara versen canların veya o varlıkların onu yapacak şuurları görünmüyor. Şimdi mesela süt yapan bir ineğe sütü sen yapıyorsun desek, şimdi inekler nasıl muhatap olacaksın? İnek sütten haberi yok. Arıya desek balı sen yapıyorsun, arının baldan haberi Demek ki bütün bunlar <coughs> kime ait şeyler? O mucizekar ustaya. Onlar bir makine. Bir robotçuklar yani. Mesela şunun gibi. Araba yapan bir Japonya'daki fabrikaya gitsek, robotlar var biliyorsunuz. Bu işi robotlar yapıyor desek ve onu yapan ustayı kabul etmesek ne kadar ahmak duruma düşeceğiz değil mi?
Evet.
Onlar hepsi demir. Demir robotlar ne yapıyorlar? İnsanın işi, işi ihtiyacına göre bir araba yapıyorlar. Yani demir seni tanımaz, bilmez. Elbette onu yapan zat o demirleri bizim için çalıştıran değil mi? Bir bilgisayar mühendisi. Bizi tanıyor, bizi biliyor. Onlara hizmet ettiriyor. O ağaçlar da aynı şekilde o otomatik neler gibi araba yapan fabrikadaki robotlar gibi. Demek ki kainat otomatik çalışan bir ne gibi?
Robot.
Robotlar fabrikası gibi. Hepsi bize Allah'ın izniyle ne yapıyor? Hizmet ediyor, ettiriliyor, çalışıyor ve çalıştırılıyor. Yani. Evet. İşte aklın uzak gördüğü bir tek muciznüma zata, zatın bedenine milyarlar onun gibi muciznüma hem birbirine zıt, hem birbirine misil, hem birbirinin içinde bulunsun. Bu intizam bozulmasın, ortalığı karıştırmasınlar. Bu kadar canlılar, varlıklar, değil mi? Nizamlı çalışsınlar, hepsi mucizekar olsunlar, hepsi birbirini dinlesinler, birbirine hizmet etsinler. Ve karşılık beklemesinler. Böyle bir şey. Yani, ağaç bizden ne ücret istiyor, ne teşekkür istiyor. Değil mi? Arı bizden ne ücret istiyor, ne teşekkür istiyor. İnek bizden ne ücret istiyor, ne teşekkür istiyor. Halbuki hiçbir şey teşekkürsüz. En azından bir teşekkür yok. Cenab-ı Hak bizden yaptığı verdiği nimetlere karşı, değil mi? Aklın gereği, hikmetin gereği ne istiyor? Teşekkür istiyor. Demek ki o mahluklar niye istemiyorlar? Çünkü o mahluklar seni tanımıyorlar. Senden işleri yok. Onlar vallahi nerede vaziyet yerine getirmedim ki derler bak. Dünyada bak insan bir şey yapsa, çok zenginse, karşılıksız veriyorsa hürmet ister, teşekkür ister. Bunu bekler yani senden. Ama ticaret yapıyorsa karşılığını ister, <laughs> para ister. Var mı öyle karşılıksız? Ne teşekkür et, ne para ver, ne yaparsan yap diyen var mı? Elbette. Ama mahlukata bakıyorsun, bu mol, bu hal aynen orada, değil mi? Gözüküyor. Evet, halbuki bu koca memlekette iki parmak karışsa karıştırır, düzeni bozar. Çünkü bir köyde iki müdür, bir şehirde iki vali, bir memlekette iki padişah bulsa karıştırıyor. Nerede kaldı hadsiz, hakim mutlak beraber bulunsun.